Benim o konuda çok fazla faciam var ya. Yine bak 5 yaşındayım. Ne olduysa 5 yaşındayken oldu. İlkokul 1. sınıftayım. Ben 2 yıl erken başladım. Millet 7 yaşındaydı. Ben 5 yaşındaydım ilkokulda. Okulun karşısında bir tane bahçe var. Yazlık bir ev var. Millet yazın geliyor. 9 ay, kışın kimse yok. Bu yüzden de bir sürü arı kovanı falan birikmiş orada. Bir şeyler olmuş. Saklanmak için yine saklambaç oynuyoruz. Hep de saklambaç oynarken başıma geliyor. Okulun karşısındaki o bahçeye girdim. Çitten atladım. Çitin üstünden zıpladım. Yerde arı kovanı varmış. Bir ayağım arı kovanının içine girdi. Ayakta ufak tabii çocuksun, giriyor yani. Abi paçalarımdan içeri yüzlerce arı girdi. Affedersiniz ama oraya kadar soktular. Yüzlerce arı. Ayağım bal içinde çıktım. Koşuyorum, çığlık atıyorum. Anne falan diyorum. Her tarafım arı. Etrafımda bir yüzlerce arı var, sokuyorlar. Okula koşturdum. Okuldakileri de sokmaya başladılar. Öğretmen vardı bir tane sarışın, adını hatırlayamıyorum. Öğretmene sarıldım. Öğretmeni de soktular. Yani ben yandım, herkesi de yaktım. Cehalet gibi bulaştırdım yani arıları. Bir cehalet o kadar hızlı bulaşıyor, bir de arılar. Herkesi soktu bu arılar. Sonra ben bayılmışım. O kadar sokulunca bayılıyorsun. Allah'tan doktor çok yakındı. Hemen böyle iki bina yandaydı. Hemen beni doktora götürdüler. Üzerimden 57 mi 67 mi o kadar arı iğnesi çıktı. Yani hepsinin de iğnesi üstünde kalmış. Doktora gittiğimizde bile ayakkabımı çıkarttılar. Ayakkabının içinden arı fırlıyor. Kıyafetlerimi çıkarıyorlar. Donumun içinden arı fırlıyor. Doktoru da soktular. Yani o kadar arı soktu. Yani muhtemelen 5 dakika daha geç gitsek ölecektim herhalde. Ama en çok üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Bütün süper kahramanlar bir örümcek soktuğunda, bir şey soktuğunda süper kahraman oluyorlar abi. Beni bir kovan arı soktu, bir boka yaramadı ya. Hiçbir süper güç, anormal bir bağışıklık, arı adam, Bee-Man yok. Hala aynı Diamond'ız yani. O kadar sokulduk, bir işe yaramadı. Buna üzüldüm. Ama iyi bir arı fobim oluştu. Şimdi nerede arı görsem sanki beni sokacakmış gibi hissediyorum ve korkuyorum yani, ama bana gelmesin diye. Çocukken çekmediğim kalmamış ya. Mahallede hep böyle köpekler vardı, sokak köpekleri. Evde izole bir yerdeydi, ormanın ortasında. Belki de hani 5-10 defa sokak köpekleri tarafından saldırıya uğramışımdır. Bacaklarımı, her tarafımı ısırmışlardır. İşte aşı maşı yapılmıştır, kuduz muduz. Bu yüzden köpekten de korkarım. Yolda köpek göreyim, kaniş bile olsa böyle ufak bir şey korkarım yani, ısırır mı acaba diye. Neler çektik be. Ulan çocukken arılar saldırıyor, köpekler saldırıyor. Şimdi yobazlar saldırıyor. Sonu gelmiyor ya. Hep bir saldırı altındayım.